Kat falan. Her yerde bütün minareler tek şerefeli, iki şerefeli, tek şerefeli, iki şerefeli. Üç şerefeli hiç yokmuş. İlk defa burada deniyorlar üç şerefeyi. Buranın mimarı ilk defa bundan dolayı üç şerefeli ismini alıyor.
İlk defa. Eyvallah.
İlk defa yapıldığından dolayı. İyi mi kardeşler?
Evet.
Burmalı Cami'de birbirinden ayrı yine minareler, Selçuklu minarenin güzelliklerini ayıklamışlar buraya. Yani kaybolmasın diye gibi. Değil mi? Yani dedenin, babanın sanatını torununa işliyor gibi. Fakat şöyle bir rivayeti anlatır Burmalı minarenin. Minarenin ucu yapılmış, bu yapılırken temel atılmış. Bu camiyi yaptıran ikinci Murat vezirleriyle öyle bir dolaşalım diye keşfe gelmişler. Bakmış üçü ayrı minarelerin birbirinden, demişler niye böyle? Anlatmışlar işte anlattığımız Selçuklu minarelerinden kaybolmasın diye güzelleri taşıyoruz. Buraya veya diğer yerlere taşıyacağız dediler. Demişler sultanım emredin size göre bu minareyi yapalım, bu burmalı minareyi. Değil mi? Ben padişahım, mimar, mühendis değilim, anlamam demiş. Şöyle bir şey yaparsınız diye elini böyle kavunun çevresinde dolaştırmış. Değil mi? Ha, sultan mecaz olarak böyle tarif etti diye onu burmalı yapmışlar bu minareyi. Güzel bir olay, anlatılır böyle. Ama gerçeğe nasıl dayanır? Rivayetlerdir bunlar, hoş olaylar. Değil mi kardeşler?
Evet.
Yani bunlar bir cennet misali eserlerdir kardeşlerim. Hepsi birbirinden ayrıdır. Bunları böyle aşkı sevda ile bakacağın, düşüneceğin, tefekkür edeceğin. Ya şimdi mesela ben Selimiye'de görev yaptım ya, otuz yıl orada. Minareden okuduk bizim zamanımızda bütün ezanları. Minareden okuduk. Efendim? Allah Allah. Orada bakıyorum şerefede, değil mi? Taşın eni boyu belli. Demirle kurşunla birbirlerini delmişler, takmışlar filan. Arada Horasan harcı filan. Günümüzün çimentası demek. Ya o taşı tahminen diyorum lan yirmi kişi yerden oynatamaz bunu. Fakat adam elli seksen metreye nasıl çıkarmış onu? Ve böyle işte değil mi her yerde? Görmüş olduğunuz bütün bu taşlar elden geçme bak kardeşim burada. Şu anda sekiz on kişinin kaldıramadığı taşlar var yani. Bu mabetlerde. Ama iman, irfan, dürüstlük, doğruluk. Değil mi kardeşler? Ve de koca Mimar Sinan'ın mübarek bir sözü var. Diyor ki, mimar mühendisin halka borcunu ödemesi, yaptığı eseri dünya durdukça yapmasıdır. Yani öyle sağlam yapacaksın ki bu eser biiznillah dünya ile beraber yaşar. Ama neticede bir insan yapısıdır değil mi kardeşim? Evet. Yıkılır da yakılır da. Yani sağlamlığını iş yapıyor. Yapmış olduğunuz eserlere diyor, zemini bir sağlam olsun. Malzeme sağlam olsun. Çürük, çevik, demir, çivi, bilmem ne, çürük olay, tahta, ağaç, çürük olarak hiç yanaştırmayın.
Ha, çalışan ustalar, işçiler imanlı, irfanlı, haramdan korkan olsun. İslam olsun yani. Gerçi Hristiyanlar da çalışmış. Hristiyanlar da bu İslam mabedi diye onlar, onlar da ortama bakıyor, onlar da ona göre hile oynamıyorlar. Her neyse de kardeşlerim, bu eserler böyle mübarek insanların ellerinden geçtiğinden dolayı da dünya ile beraber yaşıyor değil mi? Bu caminin tarihi kaçtı? bin dört yüz kırk yedi falan değil mi?
Evet hocam.
Kaç yıl oluyor abi?
altı yüz yıl aşağı yukarı takriben yani.
Değil mi? Bak, kılı kıpırdamamış. Bembeyaz, kar gibi duruyor kardeşlerim. Nerede? Şimdi bir de burada ön tarafta kabristan var burada.
Hmm.
Mekke'de, Medine'de imamlık yapan, müderrislik yapan, kadılık yapan, paşalık yapan birçok zatın burada kabri saadetleri var. Şimdi bu kabirler sırada Selimiye yaptılar. Hani müzeller taşı yaptılar. Buradaki kabirleri onarıp bu kabir kime ait olduğunu yazacaklar oraya.
İnşallah.
Yanında Türkçesini yazıyorlar. Çok güzel bir şey. Bir daha gelmenizde onları da görürsünüz inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Peki kardeşlerim.